Evet arkadaşlar, bugün e, müşterinin getirdiği şöyle bir snowboard tarzı suda giden bir gemi şeklinde şey geldi. E, bunun motoru çalışıyor. Şöyle göstereyim. Kumandası var. Gördüğünüz gibi motor çalışıyor şu an. E, sadece sağ sol yapan yeri çalışmıyor. Bunun e, bu arızasını şey yapacağız. Yapacağız. Şöyle de bir kutusu var. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde arkadaşlar. Şu motor çalışıyor. Ee, şöyle yapayım. Şu çalışıyor yalnız e, şu sağ sol yapan motor çalışmıyor. Bunu değiştireceğiz. Ya da tamir edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi e, şu arızalı olan motora bakacağız.
Hadi sen bunu yaptın mı?
Hı, onu yaptım kızım.
Annem yerde.
Hemen içeride.
İçeride mi?
Hı hı. Motorumuzu bir deneyelim. Tekrar. Şöyle gördüğünüz gibi bu motor da çalışıyor.
Kızıma yaklaştı baba ya.
Hı?
Kızım arıyor.
Gözüm var ya. Ha. Oraya bakma sen.
Şuraya bak. Ay, ısık, ısık yağmur.
Evet. Hı, işlemiş. Evet arkadaşlar, şu küflenmiş.
Ama kapatsana ya.
Bundan dolayı e, çarklar dönmüyor. Bunu şimdi yağlayacağız.
Şöyle peçetenin üstünde bunu yağlayacağız. Daha sonra da e, çarklarımızın daha iyi dönmesi için bunları gresleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle gresimiz var. Şimdi ben bunu e, tekrar takacağım çarklarını. Gresleyeceğim. Ve daha sonra e, devam edeceğiz. Şimdi kapatıyorum. Evet arkadaşlar, e, snowboard'umuzu yaptık. Şu şekilde bir altı var. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu pervanemiz zaten çalışıyordu. Motorumuz. Gördüğünüz gibi. Biz e, bunu yaptık. Bu sağa sola dönmüyordu. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı yok. Şöyle göstereyim. Bir arızalı oyuncağı da yaptık. Buralarından su kaçırdığı için buralara e, silikon sıktım. Düğmesi tam çalışmıyordu. E, buraya bir sprey sıktım. Şu spreyden sıktım. V D kırk. Çarklara gres yağımızdan sürdük.
Şu an kullanıma hazır. Ee, yani bu bayağı bir büyük suda denenebileceği için şu an deneyemiyorum. Ama gayet güzel benziyor. Kumandası da güzel. Böyle bayağı uzun bir şey var. Anteni var. Aynı zamanda burada da anten var. Alıcı verici olarak. Şöyle de göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şu motor bunu götürüyor. Şimdilik aklıma gelenler bu kadar. Umarım e, faydalı olmuştur. Şöyle bir boyu var arkadaşlar. Bayağı uzun. Yani insan götürmez ama güzel oynar. Bunu müşteri balık tutmada kullanıyormuş. Yani oltaya da buna takıyormuş sanırım. İleri atıyormuş. Ne kadar e, faydalı olur onu bilemiyorum. Ama güzel bir şeye benziyor. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki tamirde e, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.